Atıf Birsel. Yanında genç bir kadın da burada. Eminim tabii lan. Uç hadi. Güzel haber patlatırsın.
Yahu niye ağlıyorsun şimdi?
Ağlamak için çok şey birikti.
Anlatmak ister misin?
Annemle abim ölmüş. Hem de yıllar önce. Ben hiç aramadım onları yıllardır. Kasabayı terk ettiğimden beri bir daha hiç sormadım, görmedim de. Haberim yoktu. Daha yeni öğrendim. Öğrendiğim zaman Fırat yanımdaydı, sorma niye diye. Kalktık apar topar kasabaya gittik. Mezarlarını ziyaret edeyim diye. Son bir kez vedalaşmak için. O yüzden Deniz'le Irmak bir şey bilmemesi gerekiyor. Uğraşamam şimdi Irmak'la bu kadar şeyin arasında.
Yahu böyle şeyler düşünme şimdi. Kimseye bir şey söyleyeceğim yok. E zaten şimdiye kadar söylemiş olsaydım şu an burada ne işimiz var değil mi?
Sen gerçekten çok iyi bir dostsun. Hadi sen aşağı in istersen. Ben de biraz yalnız kalayım ha.
Yok canım, aşağıya falan inemem. Yani bir yalan attık, gerisini getirelim değil mi? Ya 2 gündür görüşmüyoruz, adam aşağıda şekiller mekiller yapıyorum. Özlemişizdir birbirimizi. Şimdi birden aşağı inince olmaz. Ne yapsak? Ben balkona çıkayım. Rahatsız etme seni. Sen burada takıl, yokmuşum gibi. Tamam.
Ya bu oteldedirler ya da yukarıdakinde. Aşağısı kurtarmaz bizim Atıf'ı. Soralım mı bir resepsiyona?
Aa, Fırat?
Vay, Zehrafiye bizden önce bulmuş ha.
Hayatım sen ne arıyorsun burada?
Sürpriz. Ben ayarladım.
Ne yapıyorsun Fırat?
Bizimkiler burada mı?
Buradalar. Odalarına çıktılar.
Ne güzel bir sürpriz oldu bu böyle. Ben de az kalsın gelmiyordum biliyor musun? Ablamın geleceksin diye kendini yerden yere atmasından anlamalıydım.
Hadi odaları ayarlayalım.
Hadi.
Cilt bakımı alayım mı sana, ister misin?
Ay yok yok, Narin'le ikinizi alırsın. Ben sevgilimi özledim. Vakit geçirmek istiyorum biraz.
Uykucular. Hey uykucular. Kalkın hadi ya. Buraya odada oturmaya mı geldiniz? Hadi. Uykucular.
Yuh artık siz nereden çıktınız ya?
Biz çıkarız öyle ya.
İyi ne yapalım? Biz 10 dakikaya geliyoruz o zaman.
Tamam canım, şey yapmayın, acele etmeyin. Keyfinize bakın. Sadece kahvaltıyı kaçırmayın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.